Gün Dönümü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'de otuz Aralık günü koronavirüs nedeniyle iki yüz elli dört kişi vefat etti. on beş bin altı yüz doksan iki yeni vaka tespit edildi. Hiçbir soru önergesi vermeyen Rumeysa Kadak iki bin yirmi yılının en çok beğenilen beşinci vekili seçildi. Bilim Kurulu toplantısı sonrası Bakan Koca'dan aşı açıklaması yirmi sekiz gün arayla iki doz halinde uygulanacak. İran'ın düşürdüğü Ukrayna uçağıyla ilgili karar verildi. Yolcu başına bir nokta bir milyon lira tazminat ödenecek. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir korkutan açıklama daha. Aşının virüsün bulaşmasını engelleyip engellemeyeceğini bilmiyoruz. Sivas'ta bir bankada görev yapan güvenlik görevlisinin dört buçuk milyon lirayla kayıplara karıştığı iddia edildi. Annesini pompalıyla öldüren evlat kahvaltıya uyandırdığı için sinirlendim dedi. Türkiye'ye çağ atlatacak gelişme. Pazartesiyi salıya bağlayan gece beş A uydusu uzaya fırlatılacak. Kobani olayları soruşturmasında Selahattin Demirtaş'ın da aralarında olduğu yüz sekiz kişi hakkında iddianame hazırlandı. Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde ameliyatla mesanesinden beş ayrı parça halinde toplam iki buçuk kilo ağırlığında taş çıkan Halil Kul, kendini hafiflemiş hissettiğini belirterek komşular ve yakınlarım taşları görmeye geliyorlar. Onlar da inanmakta zorlanıyor. Bu taşları ömür boyu saklayacağım dedi. İntihara kalkışan vatandaşı Bakan Zehra Zümrüt Selçuk telefonla ikna etti. Şanlıurfa'da hizmet verecek olan otuz sekiz yeni ambulansın kente gelişi sırasında drone çekim eşliğinde siren çalarak giren sürücüler hakkında soruşturma başlatıldığı bildirildi. İlk üretilecek yerli otomobili beş milyona satın alan iş adamı Muzaffer Altıntaş koronavirüse yenik düştü.